Öyle.
Evet.
Ama çok yakın seyretti böyle, değil mi?
Yakın seyrettim.
Gerçek imtihanda da Y D S seksen beş, öteki doksan yine şey.
İşte sizin o her hafta üç üç denemenize girdim.
Çok yakın.
seksen yedi buçuk, seksen beş, seksen yedi buçuk civarıydı.
Hmm. Hmm. Çok iyi, çok iyi.
Yani çünkü hani seksen almam için bir seksen beş seviyesine çıkmam lazım diye düşündüm.
Aynen öyle. Aynen öyle.
En sonunda da çıktım son iki üç hafta. Sonradan da çok iyi oldu.
Velhasıl uzun kurs daima daha yararlı işte. Bir üç ay, üç buçuk ay yetmiş üstü olan öğrenciler için bile.
Kesinlikle hocam.
Mesela bizim kalmış olan öğrencilerimiz altmış beş lazım, altmış iki almış, elli sekiz almış, işte Cananlar falan var ya. İşte onlara da baştan dinletmekte yarar var. O zaman garantili olur yani. Hem kelime iyi oturuyor.
Ya Pınar Hoca'nın şeyi de işte bana o zaman geçen dönem çok yararlı olmuştu.
Cillop gibi tabii tabii. Gramatik anlatım. Sen onu dinlemedin çünkü. Temel anlatımı dinlemedin hiç.
Evet. Yani sizden dinlememiştim.
Bu, ben de dinlemedim. Ben de dinlemedim, onu öyle kapadım.
Ama tabii sizden dinlemek daha iyi oldu.
Onun için hafta sonu o grup daha doğru diyorum ben.
İşte bu dönem sizden dinledim ya.
Hani seviyen her ne olursa olsun.
Bu dönem sizden dinledim ya Temmuz'da.
Aynen. Ha baştan dinledim, doğru doğru.
Daha iyi oldu, evet.
Cillop gibi oturdu. Mis gibi oldu yani.
Yani biraz bir periyodiye bağlayıp iki üç ay böyle çok aşırı yani günde beş altı saate de gerek yok. iki üç saat.
Yetiyor.
Baş, önce bir bütün gramerleri geçirip sonra temel kelimeleri sonra artık
Peki onun imtihan anında rahat mıydın? Çözerken rahat mıydın böyle? Böyle emin oluyor muydun yaparken? Ha bu doğrudur bak bunu ben biliyorum, bu doğrudur ben bunu biliyorum. Öyle mi yaptın soruları çözerken?
yani bazı zor sorular oluyor hocam yani.
Hem E Y D S'de hem Y D S. O zaman fren yapıyorsun.
Şimdi ilk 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 tarafta gerçi hani biliyorsunuz biraz normal kelimeler kolay olursa phrase'lar zor, phrase'lar ya onun bir dengesi var zaten ama
Come down with'e o da düşmüş. Demin anlat, sen içeri telefonda konuşuyor. Sultan end up with bir seçeyim, come down.
ya end up with hani sonuçlanmak ya insan için hiç düşünemedim.
Come down. End up with mi, come down with mi? Gitmiş. Silmiş silmiş dönmüş yani.
Hani insan şunu sonuçlandırır falan diye hiç bilmiyordum ama sonradan sözlüğe baktım.
Şununla sonuçlandı.
Sonuçlanmak, sonuçlandırmak, şununla sonuçlanmak bütün anlamlara geliyor.
Hmm, daha güzel yakışır.
Sınav sonunda döndüm, öbürküne çevirdim. İlk end up with'i işaretlemiştim.
Sınav sırasında kaç kere değiştirmiş. Bir oraya bir buraya, bir oraya.
Ama sonunda iki üç kere değiştirdim, yanlışa gittim en son. Ne diye ediyorsun ki işte, çık.
Olsun. Ama zor sorular da vardı. Yani şey değil öyle.
Yani evet.
Zor sorular da vardı.
Ama genel itibaren zaten hani insan yetmişi sekseni falan buradaki denemelerde geçince, çünkü buradaki denemeler tam ayarda oluyor.
Güven de geliyor ki. Ama ya bizim Ö S Y M sorular onlarla.
Aha, aynen öyle. İşte öyle olunca insana bir şey geliyor. Mesela ben şeyi çok, siz bir ara ödev verdiniz bu ilk Y D S'yi.
Hmm.
Ben dedim ya altmış sekiz almıştım diye.
Hmm, hmm.
Onu çözdüm evde.
Gerçekte altmış sekiz aldın.
Evde.
Gerçekte altmış sekiz aldın. Değil mi?
Ha, o, o zaman iki bin on üçte girdiğimde.
Yıllar önce. Kaç aldı o zaman?
Yani bu kez yetmiş yedi buçuk mu? yetmiş yedi buçuk aldım mesela. O bile fark ettirmiş yani.
O bile fark ediyor.
Ki o en zor Y D S yani tarihteki ilk Y D S.
En zor, en zor da o. Biliyorum, biliyorum.
Yani çok zor kelimeler vardı.
Vardı tabii.
İşte o benim kelime defteri yararlı oldu ya. Hep buradan her gün kelime defterine geçiriyordum burada gördüğüm kelimeleri.
Herhalde.
Ama bazılarını yine ayıklıyordum da hepsini tabii insan istese de ezberleyemiyor kelime defterini ama hep böyle defteri tekrar ede ede insanın kelime, kelime haznesi zamanla artıyor.
Bir de aynen. Bir de Onur tamamen kursa bırakmamak lazım bu işi yani. Biz bir yönlendirici.
Tabii ki canım.
Aa bak bunu çözeceğim, bunu çözeceğim, bunu çözeceğim. Yapamadım bana soracağım. Biz öyle davranıyoruz burada.
Bir ara B B C'de her gün bir, bir tane o paragrafları okuyordum.
Azıcık taktik. Aynen. Biraz kişide de bitiyor yani. Evde de he.
B B C'de yani bir şeyler bakmak, internet karıştırmak o zaman daha kolay.
Onları okuyordum bir ara. Her gün bir tane paragraf okuyordum. Hani belki onların içinden bir tanesi çıkar sınavda diye.
Çıkmasa bile konu hakimiyeti işte sağlıyor. Sen diyor ya vegan ben duydum daha önce biliyorum diyorsun.
E, tabii ki. Evet. Evet, evet, evet. Ya şöyle bir şey var.
İmtihan.
B B C'yi açıyorum mesela. Bir paragraf çok kolay. Zaten diyorum ki hani e, bu tarz bu, bu kolaylıkta çıkmaz diyorum. Yani orada da hemen B B C'den ilk paragrafı açmıyorum ki.
Hmm. Hmm. Tabii.
Böyle orta uzunlukta olanlar. Bazıları çok uzun çünkü bazıları kısa.
Aynen.
Hani o, bir, o da, o da çok fark ettirdi bana.
Aynen. Tabii.
Birkaç tane böyle on gün falan öyle yaptım.
Bölüm, bölüm senin yüzde yüz İngilizce mi?
Hayır, yüzde otuz.
Değil değil mi? Şu anda orası yüzde otuz değil mi şu anda?
yüzde otuz. Evet. Ama bizim mühendislikte birçok kaynak İngilizce.
Çoğu zaman Türkçe. Ama derslerde çok Türkçe kullanıyorsunuz değil mi orada?
Türkçe kullanıyoruz tabii.
Hmm, tamam. Hani oranın sana katkısı var ama yüzde yüz katkısı yok yani. Hani o İngilizce gelişi o kadar katkı.
Hayır yok, hayır hayır.
Bizzat kendi şey. Kendi çaban yani. İyi hadi bakalım.